Merhaba, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Önümüzde erteleme sanatı ve prokrastinasyon üzerine bir kaynak var. Yani hepimizin bildiği o meşhur konu. Şimdi bu incelemedeki amacımız aslında kaynağın sorduğu temel sorulara bakmak. Nedir bu erteleme, yani prokrastinasyon ve daha da önemlisi neden yapıyoruz bunu? Ve tabii nasıl durdurabiliriz? Kaynak bize böyle hap gibi çözümler vermiyor ama iki kilit soruyu ortaya atıyor. Neden ve nasıl? Gelin bakalım bu sorular etrafında neler dönüyor.
Kesinlikle. Ya bu neden ve nasıl soruları çok temel. Çünkü erteleme dediğimiz şey yani hepimizin hayatında var, öyle değil mi? Kaynağın bu iki soruya odaklanması da bence ilginç. Hem kökeni anlama çabası var, yani neden, hem de pratik bir çözüm arayışı, nasıl. Şey diyor kaynak, neden sorusunu anlamadan doğrudan nasıl sorusuna geçmek biraz semptomları gidermek gibi oluyor sadece.
Peki kaynak bu neden sorusuyla ilgili ne gibi şeyler söylüyor? Neden erteliyoruz gerçekten? Sadece hani tembellik mi bu işin özü?
Ya kaynak bunun tembellikten çok daha karmaşık olduğunu söylüyor aslında. Mesela üzerinde durduğu bir şey var, başarısızlık korkusu. Yani bir işi böyle tam istediğimiz gibi mükemmel yapamayacağız diye korkuyoruz ya, o yüzden hiç başlamamayı tercih edebiliyoruz. Bu birincisi.
Hmm.
İkincisi de görev belirsizliği diye bir şeyden bahsediyor. Yani yapılacak iş çok mu büyük, adımları net değil mi, nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. O zaman da sonra yaparım diyoruz. Hatta bazen işin kendisi değil de o işe başlamak, o ilk adım, o zor geliyor. Kaynak buna başlangıç direnci gibi bir şey diyor.
Başarısızlık korkusu, belirsizlik. Evet ya, bunlar çok tanıdık geliyor. Özellikle böyle büyük işlere başlarken o ilk adımı atmak bayağı zorlayıcı olabiliyor. Peki bu nedenleri anladık diyelim. Kaynak nasıl durdururuz kısmında ne gibi yollar öneriyor? Var mı pratik stratejiler?
Tabii, tabii var. Kaynak birkaç somut yöntemden bahsediyor. Mesela hepimizin bildiği o görevi küçük parçalara ayırma meselesi. Büyük, göz korkutan bir işi alıp böyle minik, yönetilebilir adımlara bölmek. O başlangıç direncini kırmaya yardımcı oluyor diyor.
Anladım.
Bir de şey var, 2 dakika kuralı. Bunu belki duymuşsunuzdur. Eğer bir iş 2 dakikadan az sürecekse düşünme, hemen yap. Bu da o eyleme geçme alışkanlığını, kasını güçlendiriyor sanki.
Evet, evet.
Bir de tabii mükemmelliyetçilikle başa çıkma konusu var. Kaynak diyor ki illa mükemmel olacak diye beklemek yerine yeterince iyi hedeflemek aslında çok daha iyi. Çünkü öbür türlü hiç başlamıyoruz.
Yani aslında olay sadece irade meselesi değil. Biraz strateji, biraz da kendi psikolojimizi, o tuzakları tanımakla ilgili, öyle mi? Küçük adımlar, hemen başlamak, mükemmelliyetçiliği biraz törpülemek. Kaynağın bu yaklaşımı bayağı uygulanabilir görünüyor.
Aynen öyle. Kaynak şunu da ima ediyor aslında. Erteleme sadece bir zaman yönetimi sorunu değil. Bazen duygusal bir tepki de olabiliyor. Stres, kaygı, hatta bazen can sıkıntısı. Bu duygulardan kaçmak için de erteleyebiliyoruz işleri.
Doğru.
İşte bu yüzden o neden sorusunun cevabı çok önemli. Çünkü o cevap nasıl sorusuna vereceğin çözümü de belirliyor. Nedenin başarısızlık korkusuysa stratejin farklı. Nedenin can sıkıntısıysa o zaman işi belki daha eğlenceli hale getirmen lazım.
Çok mantıklı. O zaman bugün erteleme sanatı ve prokrastinasyon üzerine olan bu kaynağın altını çizdiği temel sorulara ve bazı cevaplara baktık. Neden erteliyoruz ve bu döngüden nasıl çıkabiliriz? Kaynak bize gösterdi ki cevaplar hem işin psikolojisinde hem de uygulanabilir stratejilerde saklı.
Evet, kesinlikle. Kaynak aslında bu soruları sorarak ve cevapları tartışarak kişisel farkındalığın altını çiziyor. Yani kendi erteleme alışkanlığını anlamak, onu yönetmenin ilk adımı. Bu sadece bir verimlilik arttırma meselesi değil yani. Biraz da kendini tanıma yolculuğu gibi.
Peki, o zaman bu kısa sohbetten sonra size de bir düşünce bırakalım. Kaynağın işaret ettiği gibi kendi erteleme alışkanlıklarınızın kökenine indiğinizde sadece nasıl durdururum diye değil de ben bu davranışı neden yapıyorum diye sormaya başladığınızda bu durum bulacağınız çözüm yollarını ve belki de kendinize yaklaşımınızı nasıl değiştirir? Bence üzerinde düşünmeye değer.